Merhaba arkadaşlar. Bu hafta SPK 3 yeni halka arzla yine bize yoğunsunuz. Bu hafta üst üste yeni halka arzlar verdim. Hadi bunlarla uğraşın dedi yine arkadaşlar ve beklediğimiz halka arzlar aslında. Ve gayet güzel bilgiler bizlerle paylaşılmaya devam ediyor. Horoz Lojistik, Yiğit Akü ve Altın Kılıç Gıda hakkında başvuru tarihleri, katılım endeksleri belli oldu. Şimdi de Yiğit Akü'nün aslında bir önceki videolarımızda şu katılım endeksi konusunda uygun mu değil mi konusunda bu tabloyu paylaşmıştım sizlerle. Sayın Salakoğlu'nun paylaştığı diğer detaylı bilgileri de paylaşmak istiyorum. Şu tabloya bakarak sadece halka arza katılabilirsiniz. Bakın %79 bireysele ayrılmış. %20'si yurt içi kurumsala, %1'i de şirket çalışanlarına ayrılmış lotların arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle bir baktığımızda 75 milyon lot, 10 milyar TL'lik bir piyasa değeri varmış Yiğit Akü'nün. Bakın gayet iyi. Gelen para 2 milyar 601 milyon TL. Yani öyle ahım şahım ne bileyim bir Tap Gıda değil, bir Avrupa Kent değil. Değil mi? Onlar 4 milyar TL'lik bir halka arz gelir olmuştu. Halka açıklık oranı %24.96 olacakmış. Güzel. Dağıtımdan sonra %14 FK, %4.59 piyasa defter değeri. Biraz sanki 4.59 bir sektöre bakmak lazım. Akü sektörü, hani enerji depolama sektöründe şu piyasa defter değeri olabilir. Konsorsiyum lideri İntegral Yatırım ve Halk Yatırım'mış arkadaşlar. Katılım endeksine uygun olmadığını paylaşmıştık. Bireysel eşit dağıtım neydi arkadaşlar? Çarşamba, Perşembe, Cuma günü sabah 9, akşam 5.30, 6'ya kadar, 5'e kadar bazı bankalar, bakın işte o yüzden hep söylüyoruz. Geç saate bırakmayın başvurularınızı, son güne bırakmayın. 34 lira 68 kuruştan Yiğit kısa koduyla halka arz edilecek. Gelen parayı ne yapacaklarmış? Bakın çok güzel. %20'si üretim tesisi ve yeni ürün yatırımları. Yeni ürün yatırım yapacaklar. Belki şu şeyi ben mesela çok bakmak istiyorum. Hani karavanlarda kullanılan şu jel aküler var ya, onlara bir yatırımlar yapılsa kötü olmaz. Her yerde karavan oldu çünkü. %40'ı lityum batarya fabrikası yatırımı. Alın size hikaye. Gerçekten de çok güzel bir hikaye. Lityum batarya fabrikası yapılacakmış. Acaba nerede yapılacak? %30'u işletme sermayesine konulacakmış. Sermaye artırılacakmış. %10'u da borç ödeme yapılacakmış. O kadar da olsun diyoruz. %10'u 2 milyar 600'ün %10'u 260 milyon TL yapar. Onu da borcu ödeyeceklermiş. Borçsuz bir şirket olursa tabii ki daha iyi olur. Uzun vade düşünenler için kademeli ufak ufak biriktirme olabilir. Niye olmasın? Yani ama şöyle bir uzun tavan serisinden sonra hemen ekleme yapmayın arkadaşlar. Tavana da alış emri girmeyin. Şöyle bir düzeltme yapsın. Şöyle bir düşüş yaşasın. Son halka arzlarımızı görüyorsunuz. Biz bile sigara parasıyla aldığımız hisselerde bazen pişman olmuyor değiliz. Yani bu kadar da düşmek olmaz. Neyse, onu konuşuruz sonra. Dertlerimiz çok. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.